Değerli arkadaşlarım, tekrardan herkese merhabalar. Haydi bakalım şimdi yasama ünitemizde artık vedalaşalım. Ve bu kapsamda sizlerle beraber kaldığımız yerden devam edelim. Nerede kaldık? Kanunlar kimler tarafından çıkarılıyordu? Milletvekillerimiz. Peki bunları yayımlayan, onaylayan kimdi? Cumhurbaşkanımız. Haydi bakalım. O zaman attım başlığımı. Kanunların Cumhurbaşkanınca yayınlanması durumlarında bizi neler bekliyor? Güzel bir soru kalıbıdır. Dikkat edeceğiz. Cumhurbaşkanı kanunları onaylayacak ya da reddedecek. Onaylayabilme ya da reddetme, reddedebilme hakkı var. Kaç gün içinde onaylamak ya da reddetmek zorundadır? Evet, dedik ki çıkarılan kanunlar Cumhurbaşkanımız tarafından, bu cümle önemli, on beş gün içinde onaylanır ya da diyeceğim reddedilir. Cumhurbaşkanımızın bunu onaylayabilmesi ya da reddetmesi için aranan süre kaç günmüş? on beş gün. Onaylaması ya da reddetmesi derken şunu da bir parantez içinde vurgu yapalım. Cumhurbaşkanımız kanunların hepsini isterse onaylayabilir ya da reddedebilir. Sadece bir tane kanunu reddetme hakkına sahip değildir. Bütçe kanunları reddedilemez. Tamam, bütçede bir istisnamız var. Peki onayladı. Gelelim ikinci sorumuza. Çıkarılan kanunlarla ilgili yürürlüğe giriş tarihi diyeceğim. Belirtilmeyen kanunların, buraya dikkat, kanunların yürürlüğe diyeceğiz. Yürürlüğe giriş tarihi ne zamandır arkadaşlar? Evet, belli değilse eğer resmi gazetede yayımlandığı gündür. Şu an en güncel haliyle bu şekilde ifade edeceğiz. Peki biz milletvekili olarak kanun teklifinde bulunduk. Cumhurbaşkanımız belli gerekçelerle reddetti. Biz düzenledik, yolladık. Cumhurbaşkanımız reddediyor. Biz yolluyoruz, o reddediyor. Edebilir. Peki bizim bunu Cumhurbaşkanımıza onaylatabilmenin bir unsuru var mı? Var tabii ki arkadaşlar. Eğer ki T B M M üye tam sayısının, şu cümle önemli, salt çoğunluğu, salt çoğunluğu kaç yapıyordu arkadaşlar? Üye tam sayısının salt çoğunluğu yarısının bir fazlası, yani üç yüz bir. Üye tam sayısının salt çoğunluğu sağlanır ise Cumhurbaşkanı kanunları onaylamak zorundadır. O zaman bizim zorunlu olarak Cumhurbaşkanımıza bunu onaylatabilmemizin bir yolu varmış. Meclisçe toplanırmışız. üç yüz bir kişi sağlarsak onaylamak zorundaymış. Ama bunun bir riski var. Ya ki sağlayamadık, oldu ki sağlayamadık. Bir daha bir daha bir daha buna sunamayız, değil mi? Eğer ki reddedilir ise ne kadar süre boyunca aynı kanun teklifiyle ilgili bir teklif bulunamayız? Reddedilir ise bir yıl boyunca aynı teklif kanunu ne yapılamaz? Sunulamaz. Sunulamaz. Bakın burada tahtada dört tane çok önemli unsur var. Bir, Cumhurbaşkanımız onaylayacak ya da reddedecek kaç günmüş? on beş gün. Yürürlüğe giriş tarihi belli değilse ne zaman yürürlüğe giriyor? Resmi gazetede yayımlandığı gün. Üye tam sayısının ne kadarlık çoğunluğunu sağlarsak Cumhurbaşkanı onaylamak zorunda? üç yüz bir yani saat. Eğer ki bu sağlanamaz, reddedilirse ne kadar süre boyunca sunamazmışım? Bir yıl boyunca sunulamaz. Buraya bir not yazalım. Dikkat diyeceğim. Nedir o dikkatim? Bir, bir yasama döneminde, bir yasama döneminde. Ne anlıyorsun bu cümleden? Ya bir yasama dönemi işte hocam beş yıl. Doğru. Bir yasama döneminde söyle bakayım. Sonuçlanmayan ve kanunlaşmayan, kanunlaşmayan tasarı ve teklifler ne olur arkadaşlar? Hükümsüz sayılır. Yani buna diğer bir tabirle kadük olur deriz. Hükümsüzlüğün kelime olarak zaten geçersizlik yani kadük anlamı olarak ifade edeceğiz. Tamam. Ne oluyormuş? Kadük oluyormuş. Peki şunu da verelim. Çıkarılan kanunların diyeceğim. Yargısal denetimini, yargısal denetimini kim yapacak diyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki yargısal denetimi en üst mahkememiz Anayasa Mahkemesi yapar. Yani aslında burada şunu anlayabiliyor musunuz? Kanunlarla ilgili işleyişe dikkat edin. Yani kanunları meclis çıkarıyormuş, Cumhurbaşkanı onaylıyormuş, Anayasa Mahkemesi de bununla ilgili ne yapıyormuş? Denetim yapıyormuş. Müthiş bir ekran, güzel sınav sorusu olur demedi deme. Şimdi meclisin görev ve yetki bakımından aslında yapması gereken bir özelliği daha var. Bu da bizim son kısmımız olacak. O da anayasa yapmak. E hadi gel. Tahtımızın bu köşesinde senle meclisin görev ve yetkisi bakımından ortaya koyduğu anayasa yapma.
Nasıl gerçekleşiyor ve bunun için aranan şeyler neler? Bir onu da konuşalım. Şuraya anayasa yapmak. Şimdi kanun yapmak için teklif gerekliydi. Teklifi de milletvekilleri yapıyordu ki bir kişinin teklifi bile yeterlidir. Ama anayasa yapacağız kardeşim, anayasa değiştireceğiz. Öyle bir kişinin demesiyle olacak iş mi? Hayır. Peki anayasa değişiklik teklifinin gerçekleşebilmesi için gerekli olan sayımız en az kaçtır? E hadi verelim. Değerli arkadaşlarım, anayasa değişiklik teklifi için en az üye tam sayısının, üye tam sayısı yani altı yüz. Üye tam sayısının bak ne yazıyorum? Şöyle fosforlu yapalım. üçte bir yani iki yüz, üçte bir çoğunluğu aranır diyeceğiz. Çoğunluğu aranır. Anayasa yapabilmek için neymiş? Biz üye tam sayısının en az üçte bir çoğunluğuyla teklifte bulunacağız. Burada neyin altını çiz? Teklifin altını çiz. Teklif yapıldı anayasa ya, yani anayasa değişikliği ile ilgili. Anayasaya gider zaten incelemeler yapılır. Bununla ilgili görüşme usulleri vardır arkadaşlar. Bir, ivedilikle yapılamaz. İvedilik ne demek ivedilik? Acele. Ya koca anayasayı değiştireceğiz. Maddesel değişimlere gideceğiz. Hatırlayın en son iki bin on yedi yılında yaptığımız referandum ile anayasal değişime gitmiştik. Mesela hatırlayın o dönemde halka sunulmuştu. Halk evet demişti, öyle değişmişti. Yani halka sunmak zorundalar mı? Sunmadan da bu değişimler olabiliyor mu? Aslında burada onu öğretmeye çalışacağız. İvedilikte yapılamaz. Yani aceleye gelecek iş değil. Ama ne kadar işimiz gücümüz varsa bırakacağız. Öncelikli olarak bu yapılır. Yani diğer işler bırakılır. Ve burada dikkat edin arkadaşlar. Bunu yaparken meclis iki kez görüşme yapar. Görüşme yapılır. Ve burada çok önemli bir şey var. Bu iki görüşme arasında, bu iki görüşme arasında bak ne diyeceğim? kırk sekiz saatlik bir mola vereceğiz ona. O molanın adı da serinleme süresidir. Bazen testlerde bunu da soruyoruz. Tamam. kırk sekiz saatlik bir molamız varmış. Ona biz ne diyormuşuz? Serinleme süresi. Serinlediler kırk sekiz saat. Milletvekilleri geldi. Teklif vardı ya, o teklifi şimdi kabulü için masaya oturacaklar. Şimdi burada halkı üç ihtimal bekler. Halk burada üç farklı ihtimal ile karşı karşıya kalır. İyi dinle beni. Detay gireceğim ama sınav soruları daha şeffaf olacak. Birinci ihtimal ile başlıyorum.
Teklif iki yüz kişiyle sunuldu. Gerekli görüşmeler, hazırlıklar yapıldı. Kabul aşaması sonucu yine meclise sunuldu. Eğer ki diyeceğim T B M M üye tam sayısının beşte üçünden, beşte üçü kaç ediyordu arkadaşlar? üç yüz altmış. beşte üçünden az oy çıkarsa ne olur diyeceğiz? Reddedilir. Bakın bu önemli bir şeydir. O zaman bu cümlemden şunu anlayabiliyor musunuz? Anayasa değişiklik teklifinin kabulü için en az kaç oy gerekliymiş arkadaşlar? üç yüz altmış. Çünkü ne diyorum? üç yüz altmıştan az oy çıkarsa reddediliyor. Yani üç yüz elli dokuz oldu, reddedilir. O zaman bugün anayasal değişime gidebilmemiz için en az üç yüz altmış vekilin he demesi lazım. Bu birinci ihtimalde. İkinci ihtimal bizi bekleyen şudur. Gel oraya gidelim. Eğer ki kabul sayısı T B M M üye tam sayısının, dikkat et buraya, beşte üçü ile, yani üç yüz altmıştan bahsediyorum, üçte ikisi yani dört yüzden bahsediyorum. beşte üçü ile üçte ikisi arasında bir oy çıkarsa, bir oy çıkarsa ne olur? Kabul edilir. Kabul edilir. Bundan yana sıkıntı yok. Çünkü niye üç yüz altmışı geçmişim zaten. Ama kabul edildikten sonra kimin onayına sunuluyor? Cumhurbaşkanımızın onayına sunulur. Cumhurbaşkanı ise burada iki şey yapabilir. Bakın iki bin on yedide de niye halka sunulduğunu anlayacaksınız. Bir, veto edebilir. Veto ne demek? Reddetmek ya da zorunlu olarak halka sunabilir. Yani Cumhurbaşkanımızın kendisini reddedebilme gibi bir durumu var mıymış? Yok. O zaman üç yüz altmış ile dört yüz arasında bir oy çıkarsa aslında meclisçe onaylanmış, kabul edilmiş ama Cumhurbaşkanımızın bununla ilgili işlem yapabilmesi için halka sunması lazım. Halk evet derse gerçekleşir, hayır derse gerçekleşmez. Ama oldu ki üçüncü ihtimal gerçekleşti. Onun da aslında ne olduğunu anladınız. O da ne? dört yüz ve üzeri. Eğer ki T B M M üye tam sayısının üçte ikisi, yani dört yüzden bahsediyorum. üçte ikisi ve, V diyorum, üzerinde bir oy çıkarsa yine mantıken kabul edilmiş oluyor mu? Ediliyor. Kabul edildiği için yine kimin onayına sunacağız arkadaşlar? Cumhurbaşkanımızın onayına sunulacak. Tamam. Bakın yine gittik, ne yaptık? Cumhurbaşkanının onayına sunduk. Çünkü onay onda. Ama bu kez Cumhurbaşkanımız burayla ilgili üç farklı şeye sahip. Bir, yine ne yapabilir? Veto edebilir. Bakın bu da çok ilginçtir. Hep veto etme, yani reddetme gibi bir hakkı var. İki, halka sunabilir. Farkındaysan şöyle yazmıyorum. Zorunlu olarak halka sunar demiyorum. Üç, kendi onaylayabilir. Yani mecliste bugün dört yüz milletvekili ve üzeri oy çıkarsa hiç halka gerek olmaksızın anayasal değişime gidilebilir. Bu silsile anayasal değişimin aslında nasıl gerçekleştiğinin bir göstergesi. Ha, soru kapsamına geldiğimde ösym ne sorar? İki tip soru sorar. Anayasa değişiklik teklifi için gerekli sayı, teklifin kabulü için gerekli sayı. Teklif kaç kişiyle? iki yüz. Teklifin kabulü için gerekli olan sayı en az üç yüz altmış. Ben sana bir de bantlar gösterdim. üç yüz altmış ile dört yüz arasındaysa dört yüz hariç. Ne olur? Ya veto eder ya da zorunlu halka sunar. dört yüz ve üzerindeyse veto, halk ve kendince onaylama dediğimiz durumlar var. E, meclisin son yetkisini de görmüş oldunuz. Şimdi artık yasama dersiyle ilgili dosyamızı kapatma zamanı. Gelin tahtımızı boşaltıp size şöyle bir soru sorayım. T B M M'nin bilgi edinme ve denetim yolları var. Bunu da verip vedalaşalım. Evet canlar. Şimdi atıyoruz başlığımızı, ne diyoruz? T B M M bilgi edinme ve denetim yolları var diyeceğiz. Meclisin bilgi edinme ve denetim yollarına baktığımızda dört tane. Ana hocam bir şey dört ise e koy beşi, al sana tatlı bir sınav sorusu. Nedir bunlar? Meclis araştırması, genel görüşme, meclis soruşturması ve yazılı soru. Yazdım, birazcık konuşalım bunları. Bir, meclis araştırması. Nedir? Sohbet edelim. İki, meclis soruşturması. Üç, genel görüşme ve dört, yazılı soru. Meclis bir konuda bilgi edinmek için ne yapar? Araştırma yapar. İşi zaten odur. Meclis araştırması o zaman neymiş? Bir konuda bilgi edinmek için yapılan Araştırmalardır. Biz bunu niye yapıyormuşuz? Bilgi edinebilmek için yaptığımız sistematik durumlarmış. Meclis bir de soruşturma yapar. Meclisin yapmış olduğu soruşturma. Kimler hakkında soruşturma açıyor arkadaşlar? Cumhurbaşkanı değil bakın. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında yapılan soruşturmalardır. Bunu özellikle yürütme kısmında da konuşacağız. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında yapılan soruşturmalardır. Tamam mı? Bunlar bir meclis içi soruşturması şeklinde ifade edilir. Genel görüşme, e, meclis ne yapıyor? Toplanıyor, bir birleşiyor, genel bir görüşme yapıyor. Ne ile ilgili? Toplum ve toplum ve devleti ilgilendiren konularda yapılan görüşmelerdir. Görüşmelerdir. E, toplumumuzu ve devleti ilgilendiren konularda yapmış olduğumuz bu görüşmeleri biz genel görüşme diyeceğiz. Meclisin, bak burası güzel olur, yazılı sorusu var. Kime soruyor? Bana değil. Kime? Cumhurbaşkanı yardımcıları, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlara sorulan sorulardır. Tabii ki onların da görevi haliyle bunlara cevap vermek. Yani bazen zorundalar mı diye soruyorsun. Değil. Ama hani evet ya da hayır şeklinde bir cevap vermek durumunda. Bunun için hatta yardımcı ve bakanlara süre tanınıyor. O sürede kaçtır? on beş günlük bir süre onlara tanınmış oluyor. Eskiden bu yapı içerisinde gen sorular falan vardı. Gen soru dediğimiz yapılar yok. Çünkü bizim hayatımızda başbakanımız yok. Bunlara sorduğumuz sorular yok. O yüzden sen yeni çerçeveye bakacaksın ve yeni çerçeveye baktığımızda meclisin bilgi edinme ve denetim yolları kaça ayrılıyor dediğimde sen bana artık ne diyecekmişsin? Dörde ayrılıyor. Nelermiş? Meclis araştırması, genel görüşme, meclis soruşturması ve yazılı soru. O zaman değerli arkadaşlarım, biz an itibariyle yasamada hep size kimden bahsettik? Milletvekillerinden. Milletvekili olma şartları, kaç adet milletvekilimiz olduğu, milletvekilimizin statüsünün ne olduğu, görevinin nasıl olacağı, milletvekili olabilecek ya da olamayacak olanları, seçim sistemi ve seçim sürecinin ne olduğu, meclisin iç işleyişlerinin neler olduğunu hep gösterdik. E o zaman yasama dersini an itibariyle kapatmış bulunmaktayız. Bununla ilgili pekiştirme olsun diye siz de ne yapalım biliyor musunuz? Bir sonraki dersimizde önce açık uçlu sınav yapalım, sonra da normal test çözelim ki beraber yapalım bunu, daha da iyi pekişsin. Kendinize çok çok iyi bakın.